Bir de şunu şöyle koysam. Eğer istersen.
Selamünaleyküm.
Merhaba abi.
Geldi kral.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok beklettin mi?
Yok abi. Sorun değil. Gel abi otur.
Donduk ya, çok soğuk.
Sen böyle.
Başlatırım videoyu. Bitti.
Nasılsınız?
İyi abi, çok şükür seni sormalı.
Çok şükür. Gördüğünüz gibi uğraşıyoruz.
Biz de ilk defa geldik Esenyurt'a.
Vallahi.
Burası Harun abi Bayrampaşa'da oturuyor da ben İzmit'te oturuyorum.
Harun abi biliyorum ya, sosyal medyada falan.
Burada olmadığı için abi. Eyvallah abi, sağ olun. Allah razı olsun.
Ben haber vermedim sana da yol üstü onu da aldım.
Ben başka videolarınıza baktım, beraberdiniz, ben tahmin ettim aslında.
Evet.
Eyvallah abi.
O yüzden şey yaptım size, kameraman arkadaşlar düşünerek ufak bir hediye getirdim.
Kelepçe mi?
Vallahi ben de hediyemi arabada unuttum, şeyde vereceğim sana.
Şöyle kendi tasarladığım özel güvenlik boyunluğu. En azından bu buluşmanın hatırası olarak.
Çok teşekkür ederim abi.
Sağ olasın abi.
Şöyle kameraman arkadaşa verelim.
Oğlum Harun abi nasıl mutlu oldu? Harun abi yiyeceğim ya. Harun abi gerçekten yiyeceğim ya.
Bu da senin.
Sağ olasın abi.
Kendi
Şu adamı gördüğümde yumuş yumuş oluyorum kanka. Yemin ediyorum pofuduk bir kediciye dönüşüyorum ya.
Teşekkür ederim abi. Havalar da soğudu zaten.
Aynen. Taktıkça beni hatırlarsınız.
Eyvallah abi.
<laughs>
Sağ olasın.
Bir şey içer misin abi?
Valla bir çay alırız ya.
Abi sana zahmet olmazsa sen çay içiyor musun? İç. Sen
Kahve varsa ben kahve alabilir miyim? Kahvesi. Olur, sade.
İstikrarından da vazgeçme.
o çekiyor.
Herkes çay içerken o kahve.
İki çay bir Türk kahvesi alalım abi.
Ya benim gece nöbetim vardı. İşte 5 saatlik bir etkinlik vardı, ona gittim. Oradan geldim, üstümü de sadece böyle değiştirebildim. Pantolon falan duruyor. <laughs> Çocuğu hastaneye götürdüm, oradan buraya geldim. Fazla şey yapamadım. Böyle çok bakım uygulayamadık yani, öyle söyleyeyim.
Geçmiş olsun çok.
Yok abi.
<laughs>
Allah razı olsun.
On numarası vallahi.
Eyvallah. Senin de videoların çok güzel bu arada. Vücut gelişim konusunda. Daha önce de zaten görüyordum ben senin videolarını falan.
Teşekkür. Spor yapıyorsun sen de. Metehan biraz daha istersen yaklaşsana.
Aynen.
Tabii abi. Sesi.
İki yıldır falan ben de yapıyorum ama şey, nasıl diyeyim, herhangi bir şey kullanmadan natürel şekilde hani daha çok kilo vermeye yönelik.
Hı hı.
Çünkü ben eskiden çok aşırı kiloydum, böyle yüzüm yüzüm benim Ahsana Vasana klibini izlediysen göbek möbek belli oluyor zaten bayağı bir.
İzledim. Orada biraz daha şeylisin, daha kilolusun.
Daha kilo.
Oğlum buna gibi tepkileri var. Harun abi çok tatlı adam ya. Baksana. Bak.
Yaklaşsana.
Aynen.
Orada bir göbek bebek var dediğinde böyle bir üzülüyor. Çünkü geçmişte de Harun abi de bir kilo vardı ya.
İki yıldır falan ben de yapıyorum ama şey, nasıl diyeyim, herhangi bir şey kullanmadan natürel şekilde hani daha çok kilo vermeye yönelik.
Bak bak.
Çünkü ben eskiden çok aşırı kiloydum, böyle yüzüm yüzüm benim Ahsana Vasana klibini izlediysen göbek möbek belli oluyor zaten bayağı bir.
İzledim. Orada biraz daha şeylisin, daha kilolusun evet.
Daha kiloluydum evet. Ondan sonra onu izledim.
Ama o şarkın abi fena tuttu ya.
<laughs> Çok tatlı oğlum ya adam.
Çok tuttu evet.
Mesela milyon izlenen o var.
Yani 1 200 oldu hatta.
Benim bildiğim.
1 milyon 200 bin oldu şu an.
Benden mi göremediniz?
Daha da yükselecektir çünkü çok akım oldu şu an.
Evet.
Özellikle okullarda çok açıyorlar. Gençler böyle sınıflarda videoyu açıp bana gönderiyor falan, tahtaya yansıtıyorlar.
Ah.
Görüyor.
<laughs> Aynen.
Kaç yaşındasın abi sen, onu çok merak ettim.
Kaç gösteriyorum? Bir tahmin alayım.
Şimdi ben çocuğun olduğunu görünce
40.
Şimdi mi öğrendin?
şaşırdım.
Ciddi.
Bilmiyordum.
<laughs> Birçok kişi bilmiyor.
Ben evli olduğunu da bilmiyordum abi ya.
Birçok kişi bilmiyor ya.
Aynen öyleymiş.
Evet. Onu sen çok paylaşmıyorsun diye biliyorum.
Aslında şöyle, ailemi fazla paylaşmayı sevmiyorum.
Ben de paylaşmam.
Onun da sebebi şu, yani günümüzde bize bile bir sürü laf eden insan varken kalkıp eşini oraya koyduğun zaman neler söylenebileceğini kestirebiliyorsun az çok.
Yo yo. En doğrusunu yapıyorsun.
Bana göre ters bir şey, yani bizde terstir. Biz zaten bizim yöremize göre de öyle bir şeydir. Ha, kimisi paylaşıyor, ona saygı duyuyorum. Ona bir şey diyemem ama bizim kendi tercihimiz.
Evet ben de çocuğu olduğunu çok çok sonradan öğrendim. Chat iki tane çocuğu varmış. Ben de şaşırdım kanka. Ben bilmiyordum mesela. Ben evli olduğunu falan da düşünmüyordum bu arada. Yakışıklı güvenliği çok sonradan öğrendim ben iki tane çocuğun olduğunu.
Ben paylaşanları çok doğru bulmuyorum ya.
Ha, ben de bulmayanlardanım işte. Sosyal medya başlarından beri mesela şu yüzüm hep elimdedir, hiç çıkarmamışımdır.
Hı hı.
Yayınlarda sorduklarında hep evliyim demişimdir.
Evet.
Hiç bunu gizlemedim veya yok bekarım falan demedim. Ki ilk başlarda linçlememin en büyük sebebi buydu. Birçok kişi yakışıklı güvenlik ismini koydu. Kesin karı kız tavlamak için bu sosyal medyada takılıyor algısıyla bana linç yaptı.
Evet.
Ama oysa benim amacım çok farklıydı mesela. Hep evli olduğumu söyledim. Ne bileyim, kadınlara yürüyen bir imaj çizmedim hiçbir zaman. Ki benim sosyal medyadaki en büyük destekçilerim hep kadınlar olmuştur.
Evet.
Çünkü beni takip aldıktan sonra mesela benim yayınlarıma geldikten sonra benden yana kendilerine karşı öyle bir şey görmedikleri için beni aileden biri gibi görüp kucaklamışlardır.
Hı hı. Eşin kızıyor mu abi? Hiç böyle alındığı gücendiği oldu mu? Hani sosyal medyada çünkü TikTok'ta biliyorum biraz <laughs> kalitesiz ortamlar da var o.
Tabii tabii doğru. Benim
Yavrum bak, videoyu izlemeyebilirsin. Belki video seni sarmamış olabilir. Bu yüzden Twitch'te demiş ki sadece Ebonivon yok burada. Tonlarca farklı alternatif yayıncı var. Onlara da gidebilirsin demiş, değil mi? Sana tonlarca seçenek vermiş. Ben videoyu izlemek istiyorum. Çünkü Testo Taylan'ın yaptığı çok güzel şeyler var. Gerçekten böyle garip garip çok ön yargımın olduğu insanlara karşı adam video yapıyor ve bu adam Testo Taylan bu zamana kadar çektiği bütün videolarda ön yargımın olduğu bütün insanlara karşı ön yargımı kırdırttırdı. Bu yüzden ben Testo Taylan'ın videolarını seviyorum. İzlemek istiyorum abi, merak ediyorum. Bu yüzden izleyeceğim. Hem sen izlemek istemiyor olabilirsin. Sana buradan siktir git diyecek adam değilim ben. Ama o zamana kadar başka yayıncı izle. Keyfine bak. Ben izleyeceğim biraderim yani. Sana da saygı duyuyorum. Ama rica ediyorum bari beni bloklama. Ya da chatte de merak eden adamlar vardır. Onları da bloklama, izleyelim, devam edelim ya.
kendisine bazı sözler vermemle beraber sosyal medyaya başladım. O da nedir mesela? Kadınlarla ilgili olarak işte yakınlaşma konusunda işte herhangi bir şey olsun bana güvendiği için sıkıntı yapmıyor. Ama tabii ki kıskançlık
<laughs> Ben derim abi siktir git. <laughs> Tamam sen de deme. Bak video adaptem kayıyor. Tamam videoyu izleyelim hadi.
oluyor ister istemez.
Evet.
Mesela çok açık bir bayanla bir TikTok'ta PK attığın zaman kafana terlik yiyorsun ister istemez. <laughs>
PK atmak tam olarak ne oluyor abi? Bilmiyorum.
İki tarafın aldığı hediyelerle kazandıkları puan anlamında kazandıkları bir maç TikTok üzerinden.
Açılımı. Evet.
Her iki taraf da aldığı hediyeleri kendisi kazanıyor.
Hı hı.
Ama izleyiciler bunu destekledikleri için eğlenceli bir ortam oluşuyor, bir rekabet ortamı oluşuyor.
Evet.
O şişman arkadaş var. Sürekli herkese sallayan.
Amerika'daki.
Evet.
<laughs> Olay şöyle başladı. Ben onun videolarını görüyordum.
Hı hı.
Konuşma tarzı hoşuma gidiyordu. Sempatik velet yani. Şimdi izlerse de <laughs> evet oğlum sempatiksin ama şımarma. Ben bunu bir yayına katıldım.
Hı hı.
Bunu 200-300 kişi izliyordu o zaman. Ben de 100 kişi 200 kişi izliyordu. Gittim buna bir fil hediyesi attım.
İnsanlar bana fil diyor ya artık.
Ondan sonra baktım dalga geçer gibi bir şey söyledi. Ben dedim ki oğlum selam verdim. Yaptığın ayıba bak dedim hani. Orada bir laf soktum gittim. Aradan bir ay geçti bana video attı. Ucube çirkin güvenlik diye başlıyor sayıyor.
<laughs> Can bir
Küfür müfür ediyor falan.
Evet.
Twitter'a bir girdim, İsrail'le ilgili beni montajlamadığı paylaşım kalmamış.
Evet.
Twitter üzerinden bir ses yayınına katıldım ben. Bu çok aşırı zorlamıştı o sıra beni. Beni pedofilci bir kimliğe bürümeye çalışıp hedef göstermek. Ondan önce zaten İsrail Filistin üzerinden bunu yapmaya. Kardeşim gülme, aynısı senin başına gelir, gülme. Gülen kim?
Onu gördüm. Çünkü o bayağı
İzle, dinledi o ses kaydını. Heh, o çok yayıldı.
para kazanma işleri, o yayında sana attıkları bağışlar mı sadece?
Kardeşim ben bir saniye avukatımı arıyorum kardeşim.
Evet, TikTok'ta o şekilde.
Adam Atatürk'e benzediği için ne kadar doğru bilmiyorum, onu sana sorayım.
Ben avukatımı arıyorum.
Yok. 1 milyon TL toplamış 10 Kasım'da. Sen de görmüşsündür abi onu.
Onu benim de gördüm.
Gördüm onu, evet.
Gerçek mi o? Hani vergisi mergisi hiçbir şey yok mu?
Şimdi şöyle, sosyal medya istisnası diye bir olay çıktı biliyorsun.
Hı hı.
Onu ben de yaptım. Onun vergisini ödemen gerekiyor normal şartlarda.
Evet.
Birçoğu bunu bilmiyor. Devlet de bunu inceleyip eninde sonunda herkesin evine kağıt gönderiyor şu an. Birçoğuna gidiyor zaten. O adamın kazandığı 1 milyon değildir sanmıyorum. Çünkü hediyelerin TikTok'un kesintisi bayağı bir yüksek olduğu için.
Bu güvenlik işini şu an yapıyor musun? Yoksa?
Part time yapıyorum. Mesela bu gece benim part time bir nöbetim vardı.
Hı hı.
Onu yaptım geldim. Yani sabit bir yerde çalışamıyorsun. Şimdi sen bu işleri biliyorsun.
Evet.
Yoğun oluyorsun ister istemez.
Ben de bu arada güvenlik olarak çalıştım. Benimki ama kısa, böyle gece kulüplerinde falan. Yani seninki gibi olmaz ama işte fedailik veriyor.
Ha evet. Aynen aynen. Ya onları ben de yaptım ara sıra. Ama çok fazla yapmadım. Benimki şöyle ben aslında onu da tekrar detaylı anlatırım sana.
Hı hı.
Hatta başlarım yani videonun bir konusu olur en azından. Sosyal medya başlamak, güvenlik ne için güvenlik konusunu seçtim. Onu da anlatırım şimdi. Ben zaten 11 yıldır bu işi yapıyorum. Sosyal medyada 2020'de falan girdim.
Hı hı.
2019'da falan ama YouTube içerikleri üretiyordum. İşte güvenlik yetkileri nelerdir, zorlukları nelerdir, neler yapamam.
Nelerdir mesela abi polisin jandarmanın olduğu yerde, olmadığı yerde?
Hep anlatıyorum, çok yayılan videolar
Harun abinin muhabbet hiç umurunda değil şu an. Tek umurunda olan ya bu çayı açık mı söyleseydim acaba ya? Neyse tadını da beğendim güzel ama biraz daha açık olabilirdi bence falan diyerek düşünüyorum.
da var biliyorsun. Şimdi mesela benim görev alanım şu kafe olsun.
Onu bir... Evet.
Görev saatim de sabah 8 akşam 8 olsun. Bu saatler arasında benim burada suçu önleme, suça müdahale etme, suçluyu yakalama, suç aletine el koyma ve genel kolluk birimini teslim etme görevlerim var, yetkim var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yapmam için elimde ne olması gerekiyor? Hem teçhizat olması lazım, hem donanım olması lazım, hem de bunu yapabilecek eğitimde olmam lazım.
Evet.
Şu anda ülkemizde
Tamamdır, sağ aşağı alayım. Testo Taylan'ın şey gözükmüyormuş, yüzü gözükmüyormuş.
güvenlik bu seviyede değil.
Al bakayım.
Ben de yıllardır bu işin içinde olan biri olarak birçok olayda müdahale ettiğimizde yetersiz kaldığımızı görerek, buna şahit olarak Güvenlik sisteminin, güvenlik teşkilatının yeniden düzenlemesini isteyen birisiyim. O yüzden banka soygunlarında güvenlik görevlileri genelde şöyle yapıyor doğal olarak.
Yani bir şey yapamıyor.
Adam silahını çekiyor belinden, hırsızlığını yapıyor, gidiyor. Güvenlik İş Sendikası var mesela. Sağ olsunlar, buradan selam olsun. Ah sana vah sana klibini sendikanın sosyal medya sayfasında Facebook'ta paylaşınca altındaki yorumları gördüğümde çok üzülmüştüm. Çünkü ben klibi çıkardığımda güvenlik üniformasıyla çıkardım. Amacım güvenliği orada temsil etmekti. Yani bir güvenlik görevlisi bir şarkı çıkarmış, bir klip çıkarmış dedirtmekti. Kendi meslektaşlarım beni gömüp durmuştu orada.
Ve bizdeki bu aşağılık kompleksi maalesef sosyal medyada çok var yani.
Çok, evet.
Adam, ben mesela küçükken, çocukken çöpçü olmak istiyordum. Sen burada mesela bu işi ciddiye alıyorsun, saygı duyuyorsun. Bir de şu yandan bakmak lazım. Hani çok basit bir şey yapsan bile en iyisini yapmak lazım.
Tabii.
Evet.
Ama sosyal medyada abi biz de, Harun abi de ben de bu linçlere çok fazla maruz kaldık.
Evet biliyorum. Zaten abi çok biliyorum.
Ya herkes memnun
Bu
Ve
olmuyor ya her şeyden
Oğlum hadi bu ortamdaki adam işte bu adam kaslıdır, çok fazla gövdesi büyük. Tamam bu adam da gövdesi büyük. Hadi bu adam oğlum Harun abi nasıl linçleyebilirsin lan kanka? Yani gerçekten bu ya anlamak o kadar zor geliyor ki bana. Hani bak benden belki irite olursun, nefret edersin, birkaç hareketim cringe gelir işte. Dersin ki işte Mahmut embesil karakteri amına koyayım ya da ne bileyim işte bu adama işte güvenliktir ya da işte saçların modeldir, ıvırdır zıvırdır testoydur ya. Oğlum Harun abi ne alaka? Gerçekten Harun abi bile linçleyen insanlar var, anladın mı kanka? Ulan adamın tek yaptığı şey spor yapıp bir şeyleri işte gençlere aktarmaktır. Amına koyayım bu adamla nasıl bir problemin olabilir? Ben hala daha düşünüyorum ya. Şu adam bile linç yedi ya piyasada.
tabii yani.
insanlara hiçbir zararımız, kötü niyetimiz yok. Sen de burada bu işi ciddiye almışsın. Kendine en azından bir saygın var. Bir farkındalık yaratıyorsun. O adam evinde ne yapıyor yattığı yerden?
evet.
Biz
Kesinlikle.
Ne oluyor lan?
burada mesela Harun abiyle buraya gelmemizin en büyük sebeplerinden biri seni tanımak istemek lazım.
Yapma.
Ya bu adama tam bu kadar kötü yorum yapıyorsunuz da bu adam size ne yaptı yani? Onu konuşuyorduk zaten. Kimseye bir zararın yok. Ben izliyorum videolarını. Eski videolarında bile biri senin gözüne laf ediyor.